Hakem ve federasyon temsilcisinden de işaretini alıp zorlu doksan dakikayı başlatıyor. Bizler Haber Medya Grubu olarak Yılport Samsunspor'a bu zorlu karşılaşmada başarılar diliyoruz. Erhan Şentürk'ü topla buluşturdu Erhan Kartal. Şimdi Oğuz Gürbulak, içerisi kalabalık, yerden bir orta, savunma hata yapmıyor. Seken top Okan Dernek'in önünde. Okan Dernek bir şut, kaleci Kaya. Dakika iki. Aradan pası Emre. Ozan da top bekliyor. Ozan'a doğru gönderilen bir top. Eren Kartal yerinde bir müdahale. Şimdi Erhan Şentürk'ü de topla buluşturmaya başardı. İçeride iki arkadaşı var. Hem Abdülkadir hem Samet. Eren önünde boşalttı. Samet'e doğru gönderiyor. Samet yerden bıraktı. İlyas'ın şutu avuta çıkıyor. Yılport Samsunspor seri ve hızlı paslaşmalarla çok iyi geldi. Son olarak İlyas Kubilay Yavuz'un şutu az farkla dışarı çıkıyor değerli izleyenler. Dakika altı, yine gole yaklaştığımız bir an. Ender Hocam, iyi başladı karşılaşmaya.
İyi başladı Samsunspor, hızlı başladı. Ayağa pas yapan e, bir e, görüntü var sahada.
Arkadaşına pas atmaya, oyunu sete dönüştürdü. Erhan Kartal kazanıyor topu. Yerden terse gönderme düşüncesi başarılı değil. Harun geldi girdi araya, uzaklaştırdı ama seken top Okan'ın önünde kalıyor. Okan'ın şutu üstten avuta çıktı değerli izleyenler. Üçüncü şutumuz dakika sekiz. Üçüncü şutumuzu Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kalesi'ne gönderdik. Bunların ikisinin de de imza Okan Derneğe aitti. Topu her alan rakip oyuncuya bir bas. Taç atışının önünde Ozan vardı, Göksu vardı. Göksu'ya gönderdi. Göksu tek pasında başarı yok. Araya girebilecek miyiz diye bakıyorum. Samet Asatekin kovalıyordu. Şimdi Erhan Şentürk. Samet'e bir ara topu. Samet offside'deydi. Bir önceki pozisyondan daha toparlanamadığı için karşılaşmanın kıdemli yardımcı hakemi Fatih Söyler'in bayrağı da havaya kalkıyor. Pozisyonun tekrarını da izliyoruz. Oyun ceza sahasına doğru havalandırılan top, bir kafa vuruşu. Özgür ileriden bomboş pozisyonda, yani
Abdülkadir orada boşa çıkınca e, Özgür
Oğuz iki rakibinden sıyrıldı. Samet Asatekin'in önüne bıraktı. Canberk'in bindirmesi var, ona doğru gönderilen bir top. Canberk Klaver yerden. Şimdi Erhan Şentürk. İlyas Kubilay Yavuz da oynuyor. İlyas Kubilay Yavuz açığı aradı. Üçüncü rakibini geçiyor İlyas. Şutunu bulabilecek mi? Bulamadı ama Okan'ı iyi görüyor. Şimdi bir orta ceza sahası içerisine doğru Erhan Şentürk'ün kafa vuruşu avuta çıktı. Net bir fırsat daha değerli izleyenler.
Kaleci Kaya Tarakçı çıkıp çıkmamakta tereddüt etti. Arka direkte bomboş pozisyonda Erhan Şentürk'ün kafa vuruşu az farkla avuta çıkıyor. Yine gole çok yaklaştığımız anlardan birisi.
Bomboş ve çok müsait bir pozisyon. Herhalde Erhan Şentürk bu kadar müsait olacak.
Biraz yavaş kaldı İlyas. Özgür geldi, kazandı topu şimdi de. Takım arkadaşı Ozan'ın önüne doğru göndermeyi başardı. Ceza sahasında Ozan. Penaltı kararı. Dakika otuz. Tekrarını izleyeceğiz. Nuri Terliksiz'in Ozan'a az önce izlediğiniz müdahalesini karşılaşmanın hakemi penaltı olarak. Haydi Ahmet diyoruz. Ozan geldi, vurdu ve avuta atıyor topu. Belki de hiç tartışmayacağız dedim hocam. Artık tartışmamıza da belki pek gerek yok.
İçine doğdu Selçuk.
Evet. Dakika otuz iki, Ozan penaltıyı kaçırıyor. Emre. Şimdi Harun. Göksu'nun önüne bıraktı. Göksu Türkdoğan. Ceza sahası içerisine doğru ortası. Kafa vuruşu Cem'den geldi ama kalecimiz Ahmet Altın kontrol etti topu. Evet, Ozan da bu zamana kadar kart görmeyi hak eden isimlerden birisiydi. O da kartı görüyor. Dakika otuz beş. Ozan Sol Bodrumspor'da kart gören ikinci isim oldu. Bu izlediğiniz hareketin ardından. İçerisi çok kalabalık. Oğuz Gürbulak'ın ortası geliyor. Seken top arka direğe doğru ama kafa vuruşunda
Yine bomboş, yine altı pasta.
Abdülkadir Özgen bu kez çok net bir gol pozisyonu. Tekrarını da izliyoruz. Kafa vuruşu.
Yani hiç rahatsız eden kimse de yok.
Yani alıp kontrol etse Türk. Özgür de geldi. Topu aldı. Ozan'a bıraktı. Ozan'ın havalandırdığı top. Oğuz karşılıyor. Okan Dernek şimdi. Geride Can Kaplan derken karşılaşmanın hakemi Hasan Avcı ilk kırk beş dakikanın bittiği.
İkinci yarı neler getirecek?
Evet, Göksu Türkdoğan'ın vuruşuyla ikinci kırk beş dakika başlıyor. Bizler Haber Medya Grubu olarak Yılport Samsunspor'a bu zorlu karşılaşmanın ikinci yarısında başarılar diliyoruz. İlk atak girişimi Bodrum Belediyesi Bodrumspor'dan olacak.
Orhan Şam'a gönderilen bir top. İzzet açıldı, top bekliyor yanında. Ona değil, aradan Göksu'ya bir pas. Göksu'nun pası yerinde Cem. Tehlike olabilir. Cem önünü boşalttı. Şutu kalecimiz Ahmet Altın. Beraberlik sürüyor. İlyas'la kullandık korneri. Kısa kullandı takımımız. Yeniden İlyas. Ortası ceza sahası içerisine doğru Nuri vuruyor kafayı ve gol! Ve gol ve gol ve gol! Savunmadan gelen Nuri Terliksiz. Yılport Samsunspor'u ellinci dakikada bir sıfır öne geçiriyor değerli izleyenler.
üç tane forveti sahaya sürdük. üç forvetle oynuyoruz.
Oğuz Gürbulak'la yeniden aldı topu. Bekletmeden ortası Nuri Terliksiz içeride bomboştu. Düzgün bir kafa vuruşu ve Yılport Samsunspor bu golle bir sıfır öne geçiyor değerli izleyenler. Şimdi maçın şekli de gidişatı da değişecek Ender Hocam.
Maçın bütün hikayesi bu dakikadan sonra daha değişik olacak. Samsunspor
Oluşturdu Bahattin rakibine bir çalım. Erhan Şentürk açılan Erhan Kartal'ın önünde yine organize. İyi bir atak izledik Yılport Samsunspor'dan. İlyas Kubilay Yavuz şimdi önünü boşaltma çabası. Yerden sert bir vuruş ve gol! Sürpriz bir şut İlyas Kubilay'dan. Önünü boşaltmak için uğraştı. Kaleyi görür görmez şutunu çıkarttı ve Yılport Samsunspor'u iki sıfır öne geçiriyor değerli izleyenler. Dakika elli sekiz gol İlyas Kubilay Yavuz.
beş kişiyle geldik. Çok adamla geldik. Çok adamla hücum ettiğimiz bir dakikada İlyas Kubilay defansa da çarpan topla golü buldu. İlyas da bir gol bir asistle oynuyor şu an.
Tabii maç başından bu yana kaleci Kaya'nın ayağıyla ilgili bir problem olduğunu söyledim. O da biraz topa gitmekte gecikti. Müdahale Özgür İleri. Cem'e bıraktı. Cem'in ortası bomboş ceza sahası içinde. Gol ama offside bayrağı kalkıyor. Ozan itiraz etti uzun bir süre ama offside bayrağı havadaydı. Son birkaç dakikadır topu Bodrum'a verdik biraz derken bu arada kötü bir çarpışma. Maçın hakemi hemen sağlık görevlilerini davet etti sahaya.
Orada Canberk ve e, Bodrum Belediyesi Bodrum Spor'da da Orhan Aktaş
Sıkıntılı bir durum var orada.
çarpıştılar. Evet, özellikle sanırım anladığım kadarıyla Canberk'in durumu biraz kötü. İnşallah önemli bir sorunu, önemli bir sıkıntısı yoktur. Metin, Erhan Şentürk, Abdülkadir orta geliyor ceza sahası içerisine doğru. Kafalardan seken top Bahattin önünü boşaltabilecek mi? Boşalttı, şutunu çıkarttı ama Kaya'nın üzerine giden bir top oldu bu.
Enes girecek bu arada oyuna.
Enes de İnegöl Spor maçına maçında sonradan oyuna girip özellikle hücum hattını hareketlendirmişti. Bakalım bu sefer nasıl bir performans izleyeceğiz genç oyuncudan. Göksu Türk'ten yerden pası, bir şut kaleci Ahmet Altın'dan kritik bir kurtarış. Verdiğimiz belki de en önemli pozisyonlardan birisiydi. Göksu Ozan'a bıraktı. Ozan'ın yakın mesafeden şutu kaleci Ahmet Altın kurtardı.
Son Son üç maça baktığımızda hiç bu kadar da defansın arkasına atılan bu toplarla bu kadar pozisyon vermemiştik. Yani
Enes İslam İlkin kenardaydı ve Abdülkadir Özgen'in yerine Enes İslam İlkin oyuna giriyor. Dakikalar altmış altıyı gösterirken
Enes sağa geçecek, Erhan forvete geçecek.
bu arada Ozan'ın sarı kartı da vardı. Dakika altmış yedi. Ozan Sol'un yerine Şaban Yılmaz geniş yürek oyuna dahil olacak. YouTube sayfasıyla Haber Gazetesi ve Samsun Haber Aks T V'nin Facebook sayfaları üzerinden de ortaklaşa olarak yayınlandığını hatırlatalım. Şimdi Enes İslam İlkin ceza sahası içerisine giriyor ama kritik bir müdahale o bölgede Özgür'den. Tabii Özgür de çok tecrübeli bir isim. Geçit vermedi Enes'e. Demeye girdi. İlyas şimdi çok şık bir çalım. Klasını konuşturdu. Önünü boşalttı ve rakibini ata, takımını atağa kaldırıyor. O bölgeye iyi taşıdı topu. Şutları iyi. O bölgeden şutu direkten dönüyor. Bahattin Köse aldı dönen topu, onun şimdi şutu. Kaleci Kaya'nın kucağında kaldı. İlyas Kubilay Yavuz harika getirdi topu. Müthiş de bir şut çıkardı.
Mükemmel.
Direğe geçemedi.
Yılın golü olacaktı girse.
Bakın ne kadar rahat, ne kadar iyi geliyor. Şu nerede yerde hiçbir arkadaşı yok. Özgür kazandı topu. Şimdi takımın arkadaşıyla topu buluşturdu. Göksu Türkdoğan yerden pası. Az önce de buna benzer bir pozisyon vardı. Maalesef topu ağlarımızda görüyoruz. Dakika yetmiş bir. Az önce de verdik kopyası.
Kopyası, kopyası. En az üç tane pozisyon verdik böyle.
Az önce Ahmet Altın kurtardı. Bu sefer onu da geçti top. Maalesef. Fark bire iniyor sayın seyirciler. Hemen başladık oyuna. Bahattin İlyas. Bahattin'in koşu yolunda güzel bir top. Ceza sahası içerisinde Bahattin. Yerden mi havadan mı? Ceza sahası içerisinde orta yerden savunma ön direkte karşılıyor. Okan'la kazandık dönen topu. Okan'ın ortası bu sefer. Bahattin vuramadı. Savunmadan seken top. Şimdi indirildi. Erhan Şentürk'ün vuruşu ve muhteşem bir gol. Yılport Samsunspor farkı yeniden ikiye çıkarıyor. Erhan Şentürk kral geri döndü. Erhan attı. Yılport Samsunspor farkı ikiye çıkardı. Yeniden rahatlıyoruz Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda. Dakikalar yetmiş üç.
Tekrar e, ikiye çıkardık. Erhan'ın hep söylediğim, ben haftalardır söylüyorum. Tipik dokuz numara forvet oyuncusu Erhan. Ne zaman ortaya geçti e, etkinliği arttı. E, çok adamla hücum ettik ikinci yarıda, takımın etkinliği arttı. İlyas Kubilay Yavuz bu takımın en etkili silahı. Ne zaman inisiyatif aldı takımın etkinliği arttı. Dolayısıyla ben size maçtan önce üç olur bizim olur demiştim. Şu anda üç oldu.
Ve dakikalar yetmiş beşi gösterirken Yılport Samsunspor'da oyuna giren isim Savaş Yılmaz, çıkan isim ise sarı kartı da bulunan Okan Dernek. O da oyunda kaldı yetmiş beş dakika boyunca. Çok iyi bir mücadele ortaya koydu. Şu anda tribünlerden gelen alkışı da hak etti. İşaretini verdi. Ceza sahası içerisi çok kalabalık, orta geliyor. Ahmet Altın karşıladı. Seken top İlyas Kubilay. Uzaklaştırmak istedi Canberk Dilaver'in hareketi. İtirazları da var. Faulü işaret etti Hasan Avcı ve Canberk Dilaver dakikalar yetmiş dokuzu gösterirken sarı kartı da görüyor.
Erhan Kartal'ın önünde kaldı. Erhan Şentürk tek pasında başarı var Enes. Offside mı diye bakıyorum.
Hayır, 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 yok offside.
Bana da sanki bir adım önde gibi geldi.
Ya biz şu anda tam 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 hizadayız ama bak bakalım.
Bakacağız Ender Hocam. Evet, izliyoruz Ender Hocam şimdi. Evet. Sanki bir adım önde gibi.
Bir adım önde, evet.
Evet. Dakika seksen sekiz. Bodrum Belediyesi Bodrumspor'da yirmi altı numaralı formasıyla Mustafa Sevgi oyuna girerken yedi numaralı formasıyla Emre Şahin kenara geliyor. Hatırlayacağınız gibi Mustafa Sevgi de geçmiş yıllarda Yılport Samsunspor forması giymiş ve bu kulübe hizmet etmişti. Şimdi de oyuna girer girmez topun başına geçti. Mustafa Sevgi'nin ceza sahasına gönderdiği orta, kafalardan seken top. Orhan Şan vuramadı. Nuri Terliksiz uzaklaştırıyor. beş dakika uzayacak karşılaşma. Teknik adamın ve futbolcuların görüşlerine yer vereceğiz. Bunu da hatırlatalım sizlere. Bahattin Köse şık sıyrıldı rakiplerinden, şutunu da çıkarıyor. Az farkla avuta çıktı. İlyas da iyi bindirmişti. Onu da görebilirdi. Kendi inisiyatifini kullandı. İyi de bir şutta herhangi bir değişiklik olmayacak. Bir elle müdahale ve penaltı.
Penaltı.
Evet, oyuna yeni giren Erkan Değişmez'in elle müdahalesi. doksan artı beş ve penaltıyı kazanıyoruz. Bakalım kim kullanacak? Bahattin geliyor. Kaleci Kaya kalede. Bahattin Davut'a vurdu ve karşılaşmanın hakemi Hasan Avcı doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor. Yılport Samsunspor sahasında Bodrum Belediyesi Bodrumspor'u üç bir mağlup ediyor değerli izleyenler.